Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi Aralık haftasında şüpheci akrepler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu hafta gökyüzü bize neler anlatıyor? Öncelikli olarak onları inceleyelim. Sonra burcumuza olan etkilerinden bahsedelim. Ve bu hafta ayın yirmisinde Güneş Yay burcunda bulunan Güneş ile Kova burcunda bulunan Jüpiter arasında bir sekstil açı var. Yine ayın yirmisinde Merkürle Uranüs arasında, Oğlak'taki Merkürle Boğa'daki Uranüs arasında bir üçgen açı var. yirmi dördünde maalesef ki hani bu yıl çok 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 yaşadık. İşte geri retrosunda yaşadığımız, yılbaşında yaşadığımız ve yılın sonunda tekrar yaşadığımız bir Satürn-Uranüs karesi var. Tehlikeli bir karedir. Ondan bahsedeceğiz ve yirmi beş Aralık'ta yine bir Plüto-Venüs kavuşumu devam ediyor ama bu kavuşum bu sefer Venüs'ün retro durumlarıyla kendini gösterecek. Peki bu bize neler anlatıyor? Şimdi öncelikli olarak yirmi Aralık'taki Güneş ile Jüpiter arasındaki sekstil açıdan bahsedelim. Şimdi Güneş Yay burcunda, Güneş bizim bilinçli kimliğimiz, kendimizi parlattığımız, görünür hale bıraktığımız, daha ön planda olduğumuz, karakterimizi ortaya koyabildiğimiz durumları, aynı zamanda baba ya da otorite figürlerinden bahseder. E, Yay burcundaki Güneş böyle e, inançlarda, hayatın içerisinde daha farklı kültürleri öğrenmek, hayatımızla ilgili yeni şeyler keşfetmek, böyle hayattan daha keyif alacağınız bir zamana tekabül ediyor. Büyük ve önemli kişilerden alabileceğiniz yardım, maddi ve manevi yardımlardan bahsediyor. Ee, akademik kariyer, yurt dışı ile alakalı konularda ya da ticaretle ilgili, uluslararası ticaretle ilgili ya da medyayı kullanma konusunda ya da kendi hayatımızdaki ida-, ilahi adaleti yakalama konusunda daha iyimser, daha pozitif ve e, içinde bulunduğumuz durumda yeni şeyler keşfederek o konularda uzmanlaşmayı gösteriyor. E, Jüpiter'de Kova'da farklılığımızın bize değer kattığı, şansımızı arttırdığımız zamanlardan e, bahsediyor. Yeni fikirler oluşturabiliriz, yeni davranışlar geliştirebiliriz. Sürprizle gelen fırsatları değerlendirme konusunda bize fırsatlar getiriyor. Beklediğim, beklentilerimizi biraz daha farklılaşma, çünkü Kova farklı bir bakış açısı oluşturur. Değişim Aslında sabit bir burçtur ama hani burada bir isyankar, Uranüs'ten kaynaklı bir isyankarlık, bir aykırılık, bir marjinallik, farklı bir boyut katma anlamına gelir. Ve Kova bilgidir. O bilgiyi toplayacak, e, hayatımızla ilgili önemli konularda bilgiyi toplayacak bir süreci gösterir. Peki ikisinin e, üçgeni, yani ikisi arasındaki bu sekstil açı dediğimiz e, dost açısı, arkadaş açısı bize ne getiriyor? Bir kere cesaret, güven ve şans etkili bir e, açı bu. İnsanlar daha meraklarını ön plana koyabileceği, daha zeki, zekalarını daha ön plana koyabileceği ve hayatlarında yeni felsefeler, yeni oluşumlar, yeni düşünceler keşfedeceği ve yeteneklerinin daha farkında oldukları bir özgüven durumu gelişecek. Rutin işlerden biraz sıkılıp farklılaşma ihtiyacımız söz konusu olacak ve kendimizi ifade etme ihtiyacımız biraz daha ön planda olacak. E, bu dönemde aslında açık söyleyeyim size, bu kavuşumda kişinin özgüveni, kendisiyle barışma süreci için inanılmaz güzel bir etkidir ve mutluluk içinde doğru zaman, doğru düşünceleri geliştirmek, doğru hamleler yapabilmek için de yeni keşifler peşinde koşturacağız. Kendinize karşı ve bu hayata karşı biraz daha hoşgörülü olduğunuz bir süreçten de bahseder bize, bilginiz olsun. Ve Merkür, Oğlak'taki Merkür'le Uranüs arasında bir üçgen açı olacak ayın yirmisinde yine. Şimdi Merkür Oğlak Burcu'nda şöyle bir durumu var. Merkür iletişim, haberleşme, ticaret, yakın çevre, kardeşlerimiz ve zihnimizi nasıl kullandığımızla ilgilidir. E, Oğlak Burcu ise daha gerçekçi, realist, sabırlı, uzun soluklar planla, e, uzun soluklu planlar peşinde koşturan, krizler karşısında yılmadan, soğukkanlı ve mesafeli duruşuyla öncü bir burçtur. E, Merkür Oğlak'ta bir kere gerçekçi fikirler, iletişimde ciddi, mesafeli, yazılı ve sözlü diyalogların hani bir işin resmiyete döküleceği ya da sorumlulukların çok ciddi şekilde algılanacağı bir süreci. Düşüncelerin yalnız burada Satürn etkisinden kaynaklı. Çünkü oğlanı, oğlan yöneticisi Satürn biraz kalıpları ve sınırları çizmeyi sever. Düşüncelerin katı ve dar kalıpları sınırlı, sınır ve kuralların olduğu, çok böyle eğlenmekten öte çalışkan bir tutum sergiler. Mali konular, alım satım, emlak işleri, ekonomi, ticaret ve toplum önündeki prestij ve statü önem verilen konular arasına geliyor bu süreçte. Güvenirlilik, sıkı kurallar, sorumluluk hissi, zihinsel, zihnini hedefine odaklamak, plan, program dahilinde belirlediği hedefe yönelik girişimlerde bulunup Sabırlı, sağlam ve emin adımlarla yol alarak başladığı işi bitirme isteği Merkür Oğlak'ın ana temasıdır. Merkür iletişim ve konuşmakla ilgili olduğu için Oğlak'tayken kuralcı, katı ve geri adım atmayan diyaloglara neden olabileceğinden dolayı birazcık ihtiyatlı olmamız gerekiyor. Çünkü inatçı tavırları, özellikle fikirlerinde inatçı bir tavır, tavrı ortaya koyacaktır. E peki şimdi e, Merkür Oğlak'ta bunları ifade ediyor. Peki transitteki Uranüs Boğa'dayken e, kişinin gelecek birkaç senesinde, yani çünkü uzun süredir e, Boğa burcunda ve Uranüs ve uzun sürede kalacak. Şimdi değer sisteminin ve yaşamdaki önceliklerin değişeceğini görül, e, öngörülüyor. Çünkü daha az materyalist onlam, e, olunması anlamına gelen ikinci evde, yani Boğa'nın doğal evi olan ikinci ev, para konusunda beklenmedik gelişmeler, inişler ve çıkışlarla ilgili bulunur. Hesapta olmayan kazançlar ve hesapta olmayan harcamalar ortaya konur. Para kazanma, para kazanmak için alışılmadık yollara başvurulması ve alışılmadık işler yapım, yapılması, alternatif kazanç yollarına başvurulması olasıdır. Şimdi boğa para demektir aslında, sahip olma demektir ve materyale, yani maddeye dair bir güvenlik anlayışı içerisindedir. En paracı burç diyebiliriz çünkü ikinci evin yöneticisidir. Orada da sahip olma, özdeğer, parayla ilgili konular vardır. Şimdi para kazanmak konusunda farklı yollar izlenebilir. Radikal çözümlere başvurulabilir. Günün alışılmadık saatlerinde çalışarak para kazanmak, daha çok özgürlük vaat eden ancak geliri düzensiz olan işler yine bu transit etkilerinde görünür. Çünkü Uranüs aykırı olandır, marjinal olandır. Bir anda şok eden değişmeler getirebilir hayatınıza. Bu dönemde bilhassa teknoloji, bilgisayarlar ve bilim alanında faaliyet gösterenler için avantajlı bir konumdur açıkçası. Şimdi Uranüs Boğa'dan geçerken sahip olunan değerli malların kazalara ve kayıplara karşı sigortalanması önemlidir. Çünkü Uranüs'ün ne yapacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. Aniden bir şey alabilir ya da bir şeyi satabilirsiniz yine. Aynı zamanda Uranüs Boğa'dan geçerken eskiden değer verdiğiniz sistem ve para kazanma yöntemlerini işe yaramadığını, artık bunların gelişmesi gerektiğini ve bir değişime ihtiyacınız olduğunu hissedersiniz. Bu yüzden tümünün güncellenmesi gerekir. Ve eğer tek bir gelire bel bağlıyorsanız artık konfor alanınızdan, çünkü boğa böyle sahip olduklarını korumak, oradaki o güvenlik alanını korumak için çok çaba harcar. O alandan çıkarak yeni alanlar keşfetmeniz sizin için önemlidir.
Şimdi Uranüs ve Merkür arasındaki bu üçgen açı bize, yani bu açıya verilebilecek en sağlıklı cevap bakış açısını değiştirmektir aslında. Yani bu etki altında muazzam hızda yeni bilgiler zihne akabilir. Uranüs olayları daha önce hiç düşünülmeyen, hiç aklınıza gelmeyen bir perspektiften görme becerisi bahşeder. Yani bu sayede bu etkinin çok olumlu bir kullanımı aslında hayatınızda yeni şeyleri keşfetmek, yeni fırsatları oluşturmaktır. Günlük hayatta ya da kendi iş hayatınızda da var olanlar problemlere daha farklı, daha marjinal, daha sıra dışı, daha orijinal çözümler getirebilirsiniz. Bütün bunlar tüm yeniliklere açık olmakla aslında alakalıdır ve siz bunlara e, fırsat verirseniz Merkür'ün de ifade ettiği gibi dünyayı algılamak için inşa edilen hani zihninizi kullanma şeklinizi e, Uranüs zaten bir üst versiyona ya da bir güncellemeye maruz bırakarak size yeni fırsatlar getirecektir. Bu kimi zaman bir var olan fikirlerin ve inançların tamamen yıkılmasıyla alakalı e, bir yöntem geliştirirken kimi zaman da küçük yani e, güncellemelerle görülmeyeni, fark edemediğiniz, artık fark etmeniz gereken olanı da ön plana çıkarır. Neticede bu açının sağlıklı kullanımı artık hayatınıza yepyeni bir bakış açısı geliştirmek, orijinal, yenilikçi, parlak fikirler üretmekle alakalıdır. Ve bu psikolojik süreçten gelişiminiz için olumlu istifade etmek istiyorsanız artık yeniliklere ve farklılıklara izin vermenizle de alakalı olacak. Çünkü Merkür artık hani Oğlak'ta daha realist, daha gerçekçi şeyler getirecek. E, Boğa'daki Uranüs'te para kazanma şeklinde artık bir farklılaşma getirecek. İkisinin birleşiminden olumlu bir sonuç çıkarmak için de bu yeniliğe, bu e, farklılaşmaya da izin vermeniz gerekecek. Ama burada inatçı davranırsanız, işte Oğlağın o handikapıyla yürürseniz, o güvenlik alanınızdan çıkmak istemezseniz de iyice dağıl- dağılabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve burada e, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir de Satürn-Uranüs karesi. Daha önce de yaşadık. Yılbaşında, yılın ortasında, yılın sonunda tekrar göründü. E, ve bu e, yirmi dört Aralık'ta tekrar böyle bir kare içerisinde kalacak. Şimdi Satürn Kova'da içinde bulunduğumuz zorlukları aşmak için artık farklı bir bilgiye dayanan yöntemleri geliştirmek zorunda olduğumuz, değişik bir mantıkla zorlukların üstesinden gelebilecek sorumluluğu aldığımız ve yoğun bir şekilde çalışmamız gereken bir durumu gösterir. Daha sosyal hareket ettiğimiz, yani daha böyle dar kalıplarda değil de Kova'nın getirdiği o geniş perspektiften bulunduğunuz toplumla ilgili konuları ön plana çıkarmakla alakalı olduğunu görebiliyoruz. E zaten ikisi arasındaki kare açı bize daha öncesinde çok büyük zorluklar getirmişti. Şimdi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, Yani resmen bir boks ringi gibi görünüyor. Bir yerde irade, sorumluluk olarak Satürn yer alırken e, diğer tarafta da yenilikçi, isyankar, bağımsız, aykırı, anarşist, marjinal Uranüs arasında birbirine meydan okuyan iki boksör gibi duruyor. E zaten kare açı zorlayıcı, çatışmacı olduğu kadar gizli sırların açığa çıktığı bir patlama enerjisine de sahiptir. Kişiler bu etkiye maruz kalarak benliğinde bir gerçek potansiyeli ortaya çıkartarak hani süper kahraman gibi, bir hero gibi dönüşecek güce sahip olacak. Çünkü kare açılar, mücadele açıları her zaman için yeni bir şeyi ortaya koyar. Çünkü orada bir kazanç ya da kayıp vardır. Zaten hani bir kova çağına doğru adım adım ilerlerken onun etkilerini bu yıl başında gördük biliyorsunuz. iki bin yirmide artık kovaya geçen Satürn, Jüpiter hani burada bize yeni yeni ufak ufak şeyler yapıyor. Bir kere Satürn burada korkularla baş etmeyi öğreterek hani kendi yaşamımızda yeni bir sürdürülebilecek olan yeni bir başlangıcı oluşturacak. E, Uranüs Boğa'da da konfor alanı, hani bildiğiniz gibi Boğa bir konfor alanı, güvenlik alanı, değişime götürerek hani kendi sahip olduğumuz değerler ya da ekonomiye bakış açımızda bir değişim sağlayacak. E, Satürn kararlılığı ve dayanıklılığı ile yolunu hani ilerletmeye çalışırken Uranüs de yeniliği ve ani çalışmaların, ani değişikliklerin hani bir çatışması gibi görünecek. Aslında ikisi de hatalı ve aksak yürüyen sistemimizi bir şekilde değiştirmek, bir şekilde geliştirmek ve iyileştirmek çabasında olacak. Satürn ağır ve emin adımlarla ilerlemek istiyor. Her ihtimali ölçüp, tartıp, bulunduğunuz, daha böyle alışık olduğunuz geleneksel bilindik yöntemlerle çözüme gitmeyi seviyor. E, ama Uranüs'ün işte kaybedecek vakti yok. Anında gelir, bam diye vurup bir anda yıkar geçer, bir anda değiştirir, bir anda fırsat getirir. Hani o beklemez ya da sabretmez, haldır uldur işine geçer. E şimdi şöyle bir şey de var. Yani e, evet, Kova'nın yöneticisi e, Satürn'dür ama modern yöneticisi de Uranüs'tür. Aslında ikisi de aynı burca hizmet eden bu iki gezegendir. Ama buradaki çatışma var olan muhafazakar tavırla yenilikçi tavrın çatışması. Yani bir değişim arzusu getirmek istiyor bize ve bu değişim arzusunu artık yapman gerektiğini söylüyor. Satürn'ün o inatçı hani e, tavrından kurtulup yenilik, yeniliğe şans vermesiyle alakalı bir durum. E, buna birazcık dikkat etmek istiyor. Ve kare açısının çatışmasını incelediğimizde Uranüs gezegeninin finale daha yakın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü yani yenilik kazanacak. Satürn-Uranüs karesi hayatın içerisinde yer alan her konuya do- dokunuş yaparak bir uyanış sağlamaya çalışıyor.
Bu çok önemli bir şey. Yani e, bugüne kadar hep aynı standart gelişiminizde, hayatınızda, yaşadığınız zorluklarda çözümsüzlüklerden kurtularak çözüm üretmek için fırsat getirecek. Ama işte burada gelenekçi tavırla yenilikçi tavır çatışacak. Yani yeni bir işe başlamak, yeni bir eve geçmek, yeni bir şehre gidip sudan çıkmış balık gibi hissedebilirsiniz. Ama oraya uyum sağlarsanız orada mutluluğu yakalarsınız. Ama sağlayamazsanız kendi geleneklerinize, kendi kurallarınıza bugüne kadar hani yaşadığınız standartları değiştirmemek için çaba harcarsanız da çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalırsınız. Haberiniz olsun. Buna dikkat edelim. Ve yirmi beş Aralık'ta yeni bir Plüto-Venüs retrosu var. Peki bu bize ne getirecek? Hani iki hafta bahsetmiştim zaten Plüto-Venüs kavuşumundan ama bu sefer retro da var. Şimdi burada ikili ilişkileri sorgulama dönemine geçiyoruz. Zaten ve Plüto-Venüs'ü bir dönüşüm, dönüştürme çabası var. Bir e, sevgi anlayışınızı, özdeğer anlayışınızı, şefkat, merhamet anlayışınızı bir dönüştürecek aslında burada. Uyumlanma enerjinizde bir dönüşüm getirirken Retro'da diyor ki arkadaş bak, geçmiş ikili ilişkilerine, aşka, hayata sen geçmişte neler sağladın, neler getirdin, hataların neydi, hani satır aralarında neler vardı, senin bugüne kadar fark edemediğin neleri getiriyor. Sen bunları tekrar bir özümse bakalım. Ya da aşktan vazgeçtiysen bak aşk için doğru zaman tekrar geliyor bu aşk diye. Evet, burada Venüs zaten sizi geçmişle yüzleşmenizi sağlayıp bir dönüşüm enerjisi, bir farkındalık enerjisi oluşturacak aslında. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. İlişkilerimize, var olan ilişkilerimizde de kin, intikam, hırs, arzuların, güdüsel arzuların ön plana çıktığı durumları ya da bu kavramlara bağlanıp oraya tutunarak bu ilişkiyi dönüştürmeye çalışırsak en büyük hatayı yaparız ve en büyük zararı da kendimiz görürüz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir kere sıyrılacağız. Uyumlanmanın, barışı sağlamanın, kendimize ve hayata olan sevgimizi, ilişkimize olan sevgimizi iyileştirici özelliklerini nasıl ortaya koyabiliriz? Karşınızdaki insanı en iyi tanıyan siz olduğunuz için bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Aslında bunun peşinde koşacağız arkadaşlar. Bunu başarabilirsek, evet, o zaman önümüzde kimse duramayacak, haberiniz olsun. Ama yok, işte dediğim gibi o kine, o hırsa, o intikama, o böyle kendi güdüsel, içgüdüsel arzularımıza tutunup karşımızdakini manipüle etmeye çalışırsak burada zarar gören de biz olacağız, bilginiz olsun. Evet, bu hafta gökyüzü bunları anlattı bize. Bakalım burçlarımıza olan etkileri neler? Hadi şimdi sırayla onlardan bahsedelim.
Ve sevgili akrepler, siz yirmi Aralık'taki Güneş-Jüpiter arasındaki güzel etkiyi iki ile dördüncü ev aranızda, arasında yaşayacaksınız. Yani ikinci ev para, sahip olma, özdeğer algısıyla alakalıydı. Dördüncü ev aile, kökler, anne baba e, ya da e, ev, emlak, arsa konularıyla alakalıdır. Burada iki türlü işleyeceğim bu konuyu. Çünkü aynı zamanda dördüncü ev çocukluk travmalarıdır. İkinci evde özdeğer algısıdır. Şimdi burada cesaretle, güvenle, şansla artık kendi travmalarınızdan kurtulmak için önemli adımlar gerçekleştirebilirsiniz. Kendinizle barışmak adına, mutlu olmak adına önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendinize daha hoşgörülü olabilirsiniz. Bu işin manevi tarafı. Böyle bir şansın varlığı görünüyor. Bence en kıymetli olan da bu. Peki işin maddi kısmına geldiğimiz zaman, şimdi ikinci ev para evi olduğu için ve burada özellikle güneşin olması nedeniyle demek ki burada parayla ilgili bir konuda aileden bir destek alabilirsiniz ve aldığınız destekle bir ev satın alabilirsiniz. Aileyle para ilişkileriniz söz konusu olabilir ya da bugüne kadar cesaret edemediğiniz bir ev almak adına önemli bir fırsatın, önemli bir şansın ya da kendinize olan güvenin artışını ve bu gerçekten de çok da hayırlı, e, böyle sizi mutlu edecek, sizin kendinizle hayatla barışmanızı, enerjisi güzel yerler vardır ya, yardımcı olacak, destek olacak çok güzel bir fırsatın da gelebileceğini söylüyor. Hele ki bir de e, haritanızda olumlu açılar varsa bu noktada çok da şanslı olacağını olacağınızı söylüyor sevgili akrepler. Peki Merkür ile Uranüs arasında güzel bir destekleyici açı var. Bu da üçüncü evinizde yedinci ev. üçüncü ev kardeşler, yakın komşular, yakın arkadaşlar, eğitimler, ticaret, seyahatler, araba alım satımı gibi konular, sosyal medyayı ön plana çıkartır. Yedinci evde evlilik, ortaklık, e, bu hayatta denge kurma yönteminiz, arabulucu olduğunuz noktalar, diplomatik davrandığınız hak, hukuk, adalet konuları ve açık düşmanların evidir. Şimdi burada bayağı bir zengin bir konu var aslında. Neden? Bir, kardeşlerinizle, kardeşleriniz ya da yakın arkadaşlarınız sayesinde evleneceğiniz ya da uzun soluklu bir ilişkinin başlangıcı bir anda gelişebilir. Böyle bir şey olabilir. Bir. Ya da kardeşleriniz, yakın arkadaşlarınızla bir iş ortaklığına girebilirsiniz. İki. Ya da hayatınızda denge kurmak adına önemli bir eğitime başlayabilirsiniz. Bir araba alım satımı gerçekleşebilir. Bir şehir değişikliği söz konusu olabilir hayatınızda. Ya da düşmanlarınızı yenmek, onlarla bir anda gelişecek doğru hamlelerle, doğru kararlarla düşmanlarınız arasında önemli fırsatlar yaratabilirsiniz. Ya da tam tersi siz bir arkadaşınız için e, arabulucu olup ondan sonra böyle bir süreci yaşayabilirsiniz. Ya da bir mahkemeniz, bir hak, hukuk, adalet konusu varsa kardeş ya da yakın arkadaşlardan bu konuda çok güzel destekler alabilirsiniz. Ama bunlar Bir anda gelişecek ve uzun soluklu, çünkü Merkür Oğlak'ta alacağınız kararlar, oluşturacağınız yeni fikirler, bakın yeni fikirler, bence burada ortaklık konuları çok ön plana geliyor ya da bir ilişki konusunda çok ön plana çıkacak gibi duruyor. Uzun soluklu, istikrarlı ve hedef odaklı olacak. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ve ayın yirmi dördünde yıla damgasını vuran bir Satürn-Uranüs karesi var. Siz de burada dördüncü evle yedinci ev arasında gerçekleşecek bir kare açı. İşte burada mesela biraz önce ayın yirmisinde dedim ya, yeni bir ortaklık ya da bir evlilik konusunda önemli bir şey varken bir anda gelişecek bir şeye aileniz bu konuda ciddi. Çünkü onların kafasında hani belli alıştık, alışa geldikleri, belli bir oturttukları düzen var. Belki buna karşı ciddi bir sıkıntı yaşatabilir. Evliyseniz hayatınızla ilgili bir şeyleri değiştirmek, çocuk yapma, şehir değişikliği gibi, taşınma gibi bir durumlar bir anda gelişebilir. Aile buna karşı çıkabilir. Eşinizle aile arasında ciddi sıkıntılar. Çünkü o gelenekçi olmayan yenilikçi tavra uyum sağlamakla yükümlü olduğunu söylüyor eşinizin, ama aile de işte o geleneksel beklentileri içerisinde olacak. Burada bir çatışma olabilir. Ee, bir şeyleri ortaklık için ya da yeni bir şey yapmak için e, ev, arsa, bir tarla satmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir çatışma veriyor. Bir mücadele, bir çatışma ruhu olacak. Ama burada yeniliğe izin vermezseniz, değişime izin vermezseniz, ani bir gelişime izin vermezseniz çok büyük sıkıntılarla da karşı karşıya kalacağınızı söylüyor gökyüzü. Ve ayın yirmi beşinde Venüs-Plüto kavuşumu, ama Venüs retro bu sefer üçüncü evinizde olacak. üçüncü ev neydi? Kardeş, yakın arkadaş, eğitimler, ticaret, e, trafikle alakalıdır. Arabayla, sosyal medyayla, bunlarla alakalıdır e, üçüncü ev. Ve sevginin gezegeni Venüs, dönüşümün gezegeni Plüto ile kavuşuyor. Burada ne oluyor? Bir kere Venüs retro. Bu açıda kusura bakmayın kıskançlık, hırslar, gaddarlık, kin, intikam gibi karanlık hisler var. Aynı zamanda partnerle, kardeşlerinizle, yakın arkadaşlarınızla bir güç savaşına dönüşebilir bu durum. Ve bunlar o ilkel dürtülerle e, karşı tarafta savaş, kontrole e, bürünürse, savaşa girişirse eyvah ortalık çok karışacak. Çünkü geçmişteki bir olayın tekrar bir sıkıntının gündeme gelişi görünüyor ve burada ciddi bir yaralanma, ciddi bir sıkıntılar söz konusu olabilir. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ama bu dönüşümü iyilik, barış, uyum, huzur, aşk ve sevgi üzerine kurarsanız ve Venüs'ün vaat ettiklerini gerçekleştirmek adına bu özellikleri ortaya dökerseniz ticarette de şansınız var. Sosyal medyada bir iş kurabilirsiniz mesela. Ee, ya da Sosyal medyaya ağırlık verebilirsiniz. Yeni bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Kardeşlerinizle aranızı toparlayabilirsiniz. Yakın arkadaşlarınızla arayı toparlayabilirsiniz. Bayağı güçlü ve sevgi dolu bir şeyin içerisinde olacaksınız. Evet, yükselen akrepler bunları yaşayacak. Ben güneş burcuyum, akrep burcuyum diyen arkadaşlar, güneş burcum akrep diyen arkadaşlar neler yaşayacak? Havlayan köpeğe gitti. Aklım, kusura bakmayın. Evet, yalnızlara baktığımızda bu hafta yeni bir ilişki yok. Ama kendi gerçeğinizi bulmak, kendi iç dönüşümünüzü yaşamak, kendinize olan güveni, inancı, aşka olan inancı tekrar kazanmak adına çok fazla çabanın varlığı görünüyor. Yalnız burada çarşamba ya da cumartesi günü geçmişteki bir insanın tekrar gündeme geleceğini, tekrar böyle e, sizinle iletişim kuracağına dair tüyolar var. Fakat asla kabul etmeyeceksiniz, asla buna izin vermeyeceksiniz diyor kartlarımız. Haberiniz olsun. Ama arayı bulmaya çalışan, size yardımcı olacak ve buna bir çözüm oluşturmaya çalışacak da bir arkadaşınız olacakmış. Ama siz asla bu konuda çok net olacaksınız. E, ex never be next. Geçmiş asla gelecek olamaz. Üzgünüm. Ve yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda valla bu hafta kalp krizi geçirmiş ekografiği gibi. Valla pazartesi bir aldatma var, haberiniz olsun. Çok, ya da arkadan çevrilen çok ciddi bir oyun var. Ya da bunun ortaya çıkışı var. Sonrasında bir toparlanma, pişman olup gelip toparlanma var. Sonra bu hatayı tekrarlama var. Ve ayrılık arasında gidip gelme var Perşembe. Cuma hadi bunları halledelim derken bu sefer karşı tarafın saçma salak bir durumu söz konusu ve bu hafta ilişkiler şo şo şo, benim oğlum öyle diyor, şo şo yapıyor. Evet, siz de öyle şo şo ilişkilerinizi bitirebilirsiniz. Önünüze artık tamamen bakacak, artık bir e, ruh gücüne kavuşabilirsiniz. Artık aranızda iletişimin, mutluluğun, ferahın ve kutsallığın kalmadığına inanabilirsiniz. Cumartesi günü, evet pazartesiden başlayıp cumartesiye kadar olan süreçte finito gidiyor. <laughs> Giden bir ilişkiniz olacak gibi görünüyor. Ama burada bence inşallah sizin için hayırlı olan neyse, sizin için doğru olan neyse, sizin için mutluluk neyse onu kavuşmanızı diliyorum. Ama görünen kartlar o ki bye bye finito diyecek gibi görünüyorsunuz ilişkinize. Para ve iş durumlarına baktığımızda eyvah eyvah bu hafta birazcık sıkıntılar var. Ee, sakın iş değiştirmeye kalkmayın. Hatta bence işinizi korumaya çalışın. Çünkü iş yerinizde bazı kaynayan kazanlar var. Bazı sıkıntılar söz konusu oluyor. Akrepler çok pis gömdünüz beni, anlıyorum ama yapacak bir şey yok. Ben bu hafta bunları söylemekle yükümlüyüm. Para beklentileriniz varsa anca pazar günü, artık pazara kadar ciddi bir mücadeleniz olacak o parayı bulmak için. Pazar günü bulacaksınız ama işinizle ilgili, yat-, iş yatırımları ile ilgili, anlaşmalarla ilgili inanın bu hafta hiçbir şey yok. Tam tersi Sonlanma diyemem ama umutsuzluk, erteleme, arkadan iş çevrilme, bir anda gelişecek olan engeller, bunlarla çok fazla mücadele etmek durumunda kalacaksınız, haberiniz olsun. Ve aile dostlarla ilişkilerde evet bir pişmanlık, huzura ermek için bir çabanın içerisinde olacaksınız bir şeyleri ama karşı tarafın hataları sizin akıllı davranarak, bir şeyleri önceden sezgileyerek tekrar aynı hataları yapacak kişiye karşı alternatifsiz ya da tahammülsüz tavırlarınız ön plana çıkacakmış. Ama siz burada bana göre dikkat edilmesi gereken bir konu var arkadaşlar. Dilinize sahip çıkın, sert girişlerde bulunmayın. Merkür Oğlak, orada sivri dili de vardır ve inatçı görüşler, inatçı kararlarla böyle bir çatışmaya çok fazla mahal verir. Bunu yapmayın. Evet, konuşmak istemiyorsanız, bir şey yapmak istemiyorsanız gene yapmayın ama bence bu tarafa çok fazla düşmeyin, onu da söyleyeyim. Sağlığımızla ilgili bağışıklık sistemimize bu hafta özellikle dikkat etmemizi söylüyor kartımız, bilginiz olsun. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.